Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüya'nın Hayal Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bunu. Merhaba.
Bugün bugün
Merhaba.
Merhaba.
bugün sizlerle birlikte ve beş arkadaşımla birlikte habire Rabia da kıyafet değiştiriyor. Ee, ne yapıyoruz? Tek renk challenge yapacağız yirmi üç Nisan'a özel. Ee, bunda ama bu, evet, herkes kırmızı beyaz giyinecek.
Kırmızı beyaz değil mi?
Yani kırmızı beyaz.
Ben başlıyorum.
Yanımda bugün Adem.
Hı?
Ben beyaz yapmayı.
Ya bir tanıttırmadınız ya. Bugün yanımda Rabia, Şule, Zeynep Su ve Adem var. Konuşamadım.
Ademi söylemiştim beni.
Abla şöyle ben beyaz olur.
Polis merkezindeyim.
Ben de geliyorum.
Ben kırmızı beyaz giyineceğim.
Aa bir, bir de Beren var.
Aa, evet Beroli
Beren ne ara geldi?
Herkes aynı renk mi giymek zorunda? Ya aynı renk derken
Bir ara, bir dakika, ne ara geldin sen Beren?
yirmi
daha şimdi geldim.
yirmi üç Nisan'a özel yaptığımız için bazı kişiler beyaz, bazı kişiler kırmızı giyecek.
Ben
Hayır.
Hayır.
kırmızı mı giyeyim?
Ben de.
Ben kırmızı.
İkisini, ikini,
Hayır, ikisi birden.
bence ikisi birden
Ha.
He tamam.
giyinelim.
Herkes ev alsın, evinde giyinsin.
İsteyen sadece kırmızı giyinsin,
Ama
Ben onu
isteyen...
özenin, özenin, ama özenin.
Ya bir dinleyin, bir dinleyin, bir dinleyin, bir dinleyin. Herkes e, isteyen sadece kırmızı, isteyen sadece beyaz, isteyen kırmızı beyaz giyinsin.
Of.
Ten rengi hariç. Keşke kostüm alsaydım ya Türk bayrağı.
Tamam. Herkes ev alıp herkes ev alıp el, konuşamadım.
Aa, benim saçım beyaz sayılır mı?
Ev alıp yapsın herkes.
Saça gerek yok ya.
Arkadaşlar birisi bana havuzlu ev önersin. Havuzlu ev alacağım.
Ben gelemiyorum.
Ee, al. Benim evden alabilir.
Hangisini alayım? Kaçıncısını alayım? Ben havuzlu bulamıyorum.
Bence bunu al. Havuzu kendin açıyorsun premium yerinde.
Evet.
Ha.
Siz kendinize ait oda mı kurdunuz?
Brr.
O ne demek?
Bebek olarak giyineceğim.
Abla ev rengi de yoktur değil mi herhalde yani evler çünkü premium.
Ee, o kadar da değildir.
Ben size joinlenemiyorum.
Ev var.
Ay, ama premium yok.
Oyundasınız ama.
Ben
Ha Rüya sen şey yaptın mı?
ne?
Ee, onu ya Beren'i buraya ekledin mi?
Hangi ben? Eklemiştim daha önce. Bu arada ben kanat falan taktım. Çantam beyaz, kırmızı.
Aa, V I P server'da mıyız?
Evet, V I P server'dayız. V I P.
Ee,
Haberim yok.
Ama ben size neden join joinlenemiyorum?
Aa, çıkarmış olmalıyım.
server'a
Bir dakika ama şimdi şu an şey yaparsan.